Merhaba arkadaşlar, Örgümü dediniz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bebek örgüleri serimize devam ediyoruz. Bugün de bu görmüş olduğunuz, gerçi bu hani büyüklere de olur ama bebeklere daha çok yakışacağını düşündüğüm bir model oldu. Motifli bir çalışma yaptık arkadaşlar. Bakın 3 boyutlu gözüküyor. Bu ise neden kaynaklanıyor? Bu altına kullanmış olduğumuz siyah ipten kaynaklanıyor arkadaşlar. Çok güzel ve değişik bir çalışma sizlerle hemen paylaşmak istedim. Farklı bir çalışma olduğu için öncelikle Örgümü dediniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizden dolayı hepinize şimdiden sonsuz teşekkürlerimi sunarak hemen bu çiçekli küçük küçük motiflerden oluşan modelimin yapımına geçmek istiyorum inşallah. Arkadaşlar istediğiniz şekilde ekleme yapabilirsiniz. Onda herhangi bir sıkıntı yok. Yalnızca ben size şu orta kısmını hani nasıl yaptığımı, zaten orta kısmı hani buralarda aynı şekilde birbirine ekleyerek devam edeceğiz. Bakın arkası da bu şekilde gözüküyor. Bence çok şık ve çok güzel. Özellikle bebek battaniyesinde harika görünecek bir model. Üstelik evdeki arta kalan iplerinizi rahatlıkla kullanabileceğiniz, değerlendirebileceğiniz bir çalışma, bir model arkadaşlar. Umarım sizler de seversiniz. Şimdi şu şekilde küçük küçük, şunu kenara çekelim. Küçük küçük bu şekilde motifler yapacağız arkadaşlar. Öncelikle bunun yapımıyla hemen başlamak istiyorum. Ben şöyle pembe ip kullanacağım. Arkadaşlar şimdi buraya 5 tane zincir çekerek başlıyoruz. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Evet, 5 tane zincirimizi çektik. Sonra burayla birleştiriyorum ve bunu şu şekilde çıkartıyorum. Ve daha sonra şöyle 4 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4. Üzerine bir doluyorum. 2 defa da çekiyorum. Bir üçlü trabzan yapmış oluyorum arkadaşlar. Ama üzerine bir doluyoruz. Aziz Allah. Şöyle 2 zincir arada 4 tane yapıyorum arkadaşlar üçlü trabzandan. 2 zincir çekiyorum tekrar.
2 tane zincir ve tam şurayla birleştiriyorum. Bir tane zincirle sabitledikten sonra kesiyorum. Ve bunu arkadan şu şekilde içine alarak fazlasını kesiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde motiflerimizi elde etmiş oluyoruz. Şimdi yani büyük bir parça yapacaksak önce en dıştaki motiflerimizi birleştirerek başlıyoruz. Şöyle yapalım. Mesela biz bunun ortası bu şekilde devam etsin istediğimiz için şöyle koyun arkadaşlar. Beyaz ortamız şöyle şu şekilde şöyle ve bu buraya, bu buraya. Farklı renklerdekiler de bir üste, farklı renktekiler bir üste, bu şekilde devam edebilirsiniz. Yok öyle istemiyorsanız böyle yan yan, yani şu şekilde de, yani rastgele de böyle bu şekilde de devam edip gidebilirsiniz arkadaşlar. Eğer hani böyle kareler devam etmesini istemiyorsanız. Şimdi bunu eklemesini göstermek istiyorum. En önemli yeri eklemesi zaten arkadaşlar. Şöyle. Şimdi farz edelim bu şekilde yapacağız. Şöyle 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Şununla şunu alıyorum. Şöyle çeviriyorum arkadaşlar. Puzzle yapar gibi çok hoş bir yapımı var. Değişik farklı bir yapımı var. Ve ikisini aldım. Bakın şu şekilde birleştirdim. Arada bir tane zincir çekiyorum. Tekrar bir sık iğne daha buraya yapıyorum arkadaşlar. Sonra 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi arkadaşlar bunu ve bunu alıyorum. Ve yine onu da aynı şekilde bakın arada bir tane zincir şöyle birleştiriyorum. 5 tane zincir daha çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Ve bununla bunu alıyorum bu defa.
Şöyle bir tane zincir çekiyorum arada. Tekrar şöyle kenarda 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum ve bunu kesiyorum arkadaşlar. Sonra bakın açalım şöyle. Şu şekilde açtık. Açınca bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Şimdi pembenin üzerine siyah iğne ipimizle devam edeceğiz. Şöyle bunu aldım. Bu birleştirdiklerimi alıyorum elime. Alıyorum. Bunu buraya koyuyorum. Öncelikle şuradan 4 zincir çekelim. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Şimdi örmüş olduğum bu parçayı alıyorum. Diğerini de alıyorum. Ters tarafı arkadaşlar, bakın her ikisinde ters tarafı olacak. Onu da söylemeden geçmeyelim. Şu şekilde aldım. Yine bir zincir, tekrar bir sık iğne. 5 tane zincir, 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Şimdi beyazım var. Şu pembemi ekliyorum. Şu şekilde bir tane zincir çekiyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Ve diğerine geçiyorum. Şöyle yapalım. Pembemi alıyorum. Şöyle düz tarafları iç kısımlara gelecek şekilde üst üste koyuyorum. Bakın bu aralarda birer tane yerimiz kalıyor. Hemen onu da şu şekilde birleştiriyorum arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyorum ve tekrar birleştiriyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum ve kesiyorum. Şimdi bu şekilde bütün hepsini, yani yaptığımız şeylerin hepsini bu şekilde önce bir birleştiriyoruz. Daha sonra ise arkadaşlar burası çok önemli. Şimdi böyle üst üste birleştirdik hepsini. Birleştirdikten sonra daha sonra bakın şurayla şurayı şöyle koyuyoruz. Çeviriyoruz yani ilk yaptığımız yerleri. Ve şu şekilde alıyorum. Bu defa bakın şurayı ve şurayı yine 4 zincir çekiyorum.
Bakın bu ikisini aldım. Bir tane sık iğne, bir tane zincir, tekrar bir sık iğne daha. 3 tane zincir. 1, 2, 3. Az önce 5 tane zincir çekmiştim arkadaşlar. Bakın burayı birleştirirken şurada 5 tane zincirim var. Tam ortasındakinden şundan şu şekilde yapıp şöyle çıkartıp birleştiriyorum bu şekilde. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum tekrar ve gidiyorum. Arkadaşlar şöyle çevirelim. Bakın bunu birleştirdim. Aradakine 3 tane zincirle birleştirdim. Şimdi sıra bunda. Bunu da aynı şekilde şuradan alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar oradan alıp devam ediyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Geliyorum tam bunun ortasından. Zaten büktüğünüz zaman tam ortaya o üçlü olan gelecektir. Şu şekilde aldım ve zincirle içinden çekerek birleştirdim. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tekrar bunların ikisini birleştiriyorum. Bir tane zincir çektim ve bunu birleştirdim. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum ve bunu buradan kesiyorum. Diğerine geçiyorum hemen. Onu da bu şekilde büküyorum. Şöyle yine bir 4 zincir çekelim. Şöyle 4 tane çektik. Onu çekmeye de bilirsiniz. Direkt de başlayabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar bakın. Şöyle geldim. Bir tane zincir çektim ve birleştirdim. 3 tane zincir çekiyorum ve diğerinin ortasına gelip şöyle birleştiriyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Diğer ikisini birleştiriyorum. Bir tane zincir, tekrar bir sık iğne. 1, 2, 3 tane zincir ve diğerinin ortasındakinden içinden geçiriyorum. Tekrar 1, 2, 3 zincir ve diğer motiflerimi de birleştiriyorum. Bir tane, tekrar bir tane daha. Burada dediğim gibi bunları bu kadar büyük 4 tane çekmeye de bilirsiniz. Hemen burada da bitirebilirsiniz arkadaşlar. Bunu öyle yapalım. Şöyle.
Evet arkadaşlar, bakın ve ön tarafta bu şekilde. Arkada siyah ip kullandığımız için böyle 3 boyutlu bir görüntüsü oluyor. Sanki araları bakın boşmuş gibi duruyor. Ve güzel görünüyor böyle, hani değişik farklı bir çalışma. Çok beğendiğim için sizlerle de bu modelin yapımını paylaşmak istedim. Dediğim gibi isterseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. Parça parça da yapabilirsiniz. Kırlent de yapabilirsiniz arkadaşlar bu çalışmadan. Çok güzel evlerimiz şenlenir. Çocuklarımız içerisinde güzel, bakın baharlık tam bir battaniye tarzı bir şey. Kullanışlı bir model. Zevkli bir model. Puzzle gibi birbirinin üzerine hani eklenerek yapılan bir model. Umarım sevmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Evet, Örgümü Dediniz kanalından bugünlük bu kadar. Örgümü Dediniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizden dolayı hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinize hoşça kalın diyorum.